JSS JSS.
Merhaba, bugün çok heyecanlıyım. Neden acaba? Oscar adaylığı olan bir film gösterimine, sonrasında da söyleşisine gideceğim. Bunu da Ahmet Küçükkayalı, senarist ve yönetmen olan arkadaşımla birlikte yapacağız. Oraya gideceğiz. Bakalım bizi neler bekliyor. Detaylarını da orada anlatacağım. Ama öncesinde bir de kıyafet lazım değil mi? Bahçede olacağı için Feriye sinemasını bilirsiniz belki, Ortaköy'de. Çok güzel bir bahçesi var. Çimenliklerin üzerinde kurulu bir organizasyon yapıyorlar. Ve orada bakalım ne giyebileceğim. Şimdi birkaç kıyafete bakalım. Ondan sonra karar vereceğim. Romalılar gibi olmuşum değil mi?
This is JSS, this is JSS, let the party begin. People stand up, people stand up, people stand up and dance.
Sandaletlere bak. Hop.
That's the time of my life. Life is too short to think about it. Don't lose your control and begin to live your life as you want, as you want. The time of your life, of our life, of our life. So let the party begin. Let the party begin. What a feeling to be free. What a feeling to be free. The whole world turns around. It doesn't matter what you feel. The whole world turns around. It doesn't matter what you feel. It doesn't matter what you feel. Love, energy, excitement and dance. Love, energy, excitement and dance. That's your equipment, what you need. So make some noise to hear your voice. Make some noise to hear your voice.
Bu da Love and Joy London elbisesi. Ben buna bayılıyorum. Ama bugün giyer miyim? Bunu da başka bir yere saklayacağım herhalde diye düşünüyorum. <laughs>
This is JSS, this is JSS, let the party begin. People stand up, people stand up, people stand up and dance. That's the time of my life. Life Too short to think about it. Don't lose your control and begin to live your life as you want. As you want. The time of your life, of our life, of our life. So let the party begin. Let the party begin. What a feeling to be free. What a feeling to be free. The whole world turns around. It doesn't matter what you feel. The whole world turns around. It doesn't matter what you feel. It doesn't matter what you feel. Love, energy, excitement and dance. Love, energy, excitement and dance. That's your equipment, what you need. So make some noise to hear your voice. Make some noise to hear your voice. Let the party begin.
Evet, sonunda Feriye sinemasına geldim. Ay nasıl sıcak ve nasıl bir trafik vardır. Ortaköy'e inene kadar bakalım. Arkadaşım Ahmet şu anda başka bir panelde. Ay çok güzel. Burası demek ki bizim izleyeceğimiz en iyi yabancı film dalında adaylık gösterilmiş. 12 Punto. Bakın TRT'nin etkinliklerinden burası şu anda. Gördüğünüz üzere. Filmin ismi de biliyor musunuz nedir? Quo Vadis Aida. Yani şey demek istiyor. Nereye gidiyorsun Aida? Latinceden. Yani Quo Vadis Latince. Ben de Latince okumuştum bir 5 sene. Evet, kim geliyor? <laughs> Evet, geliyor. Bak kim geliyor gelmekte. Hangi panelden çıktım ben direkt YouTuber oldum.
Ne var ne yok?
<laughs> Yüksel bölüm yapıyorum.
Ne var ne yok, iyisin?
İyi valla senden ne var ne yok.
Sağ ol, iyidir. Orada etkinlik var.
Şimdi Haneyland'in etkin.
Evet, Hanel'in etkinliği vardı ama bitmek üzere.
Evet.
15 dakika sonra bitiyor.
Ha, bitmek. Sen girseydin biraz ama yoksa artık 15 dakika feda et.
Yok, bitiyor zaten. Bir de bayağı bir kalabalık yer olmayabilir orada.
Feda et. Ha, tamam oldu. Hani sen girseydin ben belki şey yaparım.
Ha yok, problem değil. Zaten yeterli. Ben bir soru sordum. Gerekli bilgileri aldım.
O zaman şimdi bu filmle, izleyeceğimiz filmle ilgili bilgi alacağım birazdan, tamam.
Tamam, okey.
Bu arada bir şey aklıma geldi. Ya Ahmet, şurası ne sence?
Aha.
Bak, şu Kabataş Erkek Lisesi Eğitim Vakfı var ya.
Evet.
Orada ben tam 19 yaşımdayken, şu anda yani kaç sene önce, 18 sene önce, evet.
Diziden bahsedeceksin. Ha.
Nasıl bildin? Hangi dizi?
Çünkü ben hatırlıyorum.
Hangi dizi?
Neydi o dizi ismi?
Lise Defteri.
Evet, Lise Defteri doğru.
Lise Defteri işte bu Arda Kural'la birlikte oynadığımız Ece Erken vardı, Emre Altuğ vardı.
Hmm.
Burada işte çekildi.
Hmm.
Ay, eski günler aklıma geldi. Ne güzel bu da.
Arkadaşlar ne oluyor? Anca gelebildim.
Neredeydin ki sen?
Sana ne?
Hiçbir şey anlayamadan bir anda yoğun bakıma aldılar Aylin. Bilmiyoruz hiçbirimiz ne olduğunu.
Ama kaza nasıl oldu?
Aylin, şu durumda sorulacak soru mu bu?
Aylin doğru söylüyor. Daha sonra başka zaman konuşalım bunu. Çünkü herkesin sinirleri gergin.
Nil nerede?
Nil arkada. Arka tarafta.
Nil, iyi misin? Ne oldu anlatsana.
Bir anda kötüleşti. Buradayız işte.
Geçmiş olsun. Gerçekten çok geçmiş olsun. Bugüne kadar hiç yakınlaşamadık. Ama eğer bir şeye ihtiyacın olursa ben hep buradayım, tamam mı?
Sağ ol canım. Teşekkür ederim.
Bir şey daha var. Geçen gün için özür dilerim.
Eğlenceli oldu. Hadi bakalım film izleyeceğiz. Quo Vadis Aida. Şimdi bir şeyler önce yiyelim, içelim, hasret giderelim.
Tamam. Evet, bu TRT 12 Punto'nun özelliği yurt dışından 12 proje seçiyorlar finalist ve onlar jüri karşısında değerlendirme yapılıyor.
Feriye Sinema buradan gidelim. Ha.
Uluslararası bir jüri var. Aynı zamanda paneller düzenleniyor sinema ile ilgili.
Ha. Ya da şunlar nasıl?
Boş ver.
Şunlar boş herhalde. Bir de şöyle.
Bence de.
Şunlar boş herhalde, boş.
Tamam.
Haydi oturalım o zaman. Ah. Evet. Ay ne güzel. Ay çok güzelmiş. Bayıldım. Oscar'da hangi film kazanmıştı? Danimarka.
Another day round evet.
Another Round diye. Ama bu neden acaba kazanamadı? Ne, jüri kaç kişi jüride oluyor Oscar'da?
Çünkü 5000 kişi falan. 5000, evet.
O kadar.
Herkes oy veriyor tabii.
Almanya'ya gideceksin. Ondan çok kısa bahsedelim mi?
İçeridekiler filmi için Almanya'ya gideceğim. 3-4 hafta orada araştırma yapmayı, müzeleri gezmeyi ve ilk zamanlar ilk kuşak göç eden Türklerle röportajlar yapmayı düşünüyorum Almanya'da.
Hı hı.
İlginç bir deneyim olabilir. Tabii pandemi sürecinde vize problemi yaşamazsak işte önümüzdeki hafta vize başvurusunda bulunacağız.
İnşallah. Hadi bakalım.
Yönetmenleri Jasmila Žbanić ve yapımcısı Damir İbrahimovic aramızda. Onları da davet ediyorum alkışlarınızla. Çok kısaca filmin hikayesinden bahsedeceğim. 1995 yılında yaşanan Bosna Savaşı'nda yaşanan Srebrenica katliamından bahsediyor film. Bosna Hersek, Türkiye, Avusturya, Romanya, Hollanda, Almanya, Polonya, Fransa ve Norveç ortak yapımı. TRT ortak yapımı bir film.
Heyecanla bekliyoruz.
You said this 3 days ago when Serbian army entered the safe zone.
Si rekao prije 2 dana kad su opkolili grad.
Frigo, en sevdiğim şey var mı?
Kao što je već rekao, dali su im ultimatum: između 40 i 70 borbenih aviona će napasti sve položaje.
Bitter var. Bu. Teşekkür ederim. Çok güzel bir filmdi. Beğendin mi? Yorumlarını alalım. Bir senarist, yönetmen, yapımcı olarak.
Evet, beğendim. Evet, beğendim. Aynı zamanda Karadağ'da yaşayan bir yönetmen ve yapımcı olarak da konuya çok uzak değilim. Ve hala yaşanabilme ihtimali olabilecek bir konu bu.
Evet.
Balkanlarda şu anda hala böyle bir durum var.
Ben kadın oyuncuyu çok beğendim. Sen beğendin mi?
Evet, fena değil. İyi oyuncu.
Ben bana geçirdi o duyguyu.
Hı, evet.
Sanki o kadın o yaşamış o şeyi.
Hı, evet.
O kadın yaşıyor mu acaba Aida? Gerçi yani o kadın bunları yaşayan. Ne acı bir şey.
Evet. Gerçekte yaşamış mı o Aida denen kişi bilmiyorum ama bu hikaye gerçek.
Ha, hikaye gerçek ama
Belki karakter gerçek olmayabilir.
Teşekkür ederim. Bu akşamki etkinlik için hakikaten çok güzel bir etkinlikti ve filmi ve film sonrası evet etkileyici ve şimdi filmi izledikten sonra söyleşide de yapıldıktan sonra filme daha farklı bakıyor insan.
Rica ederim. Güzeldi, değil mi? Etkileyici. Hı hı. Evet.
Hani birçok açıdan önemli bir film.
Daha çok derinliğine giriyorsun, değil mi?
Daha çok derinliğine giriyorum yani.
Hı hı.
Valla bu filmi bir daha hatta izlenebilir yani bu sefer başka bir bakış açısıyla. Ama izleyebileceğim çok daha film olduğu için buna sıra gelmeyebilir.
Hı hı.
Peki, teşekkürler. İyi akşamlar.
Ben teşekkür ederim.
Ay çok hoşuma gitti. Aa.
JSS JSS.